Bakın, herkes öz farkındalığını geliştirmek istiyor. Ama size bir şey diyeyim mi? Direkt konuya geç- gireceğim. O herkesin hissettiği o duygular var ya, araçlar. O her an hissettiği. O güzel araç olan duygular var ya. Benim en favori aracımdır kullandığım. Öz farkındalığın gelişmesi için en güzel temeldir. Çünkü insanlar her gün yürüyor, her gün konuşuyor, iletişim halindeler, günlerini geçiriyorlar. Ama çoğu zaman duygularına bile bakmıyorlar. Bazen o duyguları hissediyorlar ama bazen onlardan kaçmaya çalışıyorlar. İnkar edebiliyorlar. Yüzlerini çeviriyorlar, kafalarını dağıtmaya çalışıyorlar. Kaçmaya çalışıyorlar. Ama ne olursa olsun o duygular senin kişiliğini taşıyan araçlardır. O duygular senin pusulandır. Ve duyguların hiçbir zaman yanılmaz. Eğer duygularını tanıma yönünde, tanımaya çalışırsan, o yöne gidersen, o pratiği yapmaya başlarsan, yani aslında o duygular gene ortaya çıktığında onların reaksiyon göstermek yerine, yani o duyguların yükselmeye başladığında onlara reaktif bir şekilde reaksiyon göstermek yerine farkındalığınla onları gözlemlemeye başlarsın. İster hoşlandığın, ister hoşlanmadığın duygular olsun. Fark etmiyor. Yani burada benim demek istediğim dikkatin, odağını, farkındalığını onlara vermek. Genellikle duygular geldiğinde duygulara insanlar bakmayabilir. Anda reaksiyon gösterir. Yani örneğin karşında biri oturuyor örneğin. Örneğin bir karşıda biri oturuyor. Bir anda onunla konuşurken bir şey diyor ya da bir şey oluyor. Bir anda tepki veriyor. O duygu ortaya çıkıyor ve reaksiyon gösteriyor. Biz zannediyoruz ki o adama karşı oluyor ama o adama karşı olmuyor. Aslında o adamla konuşurken içinden bir duygu ortaya çıkıyor. Senin verdiğin reaksiyon o duyguyu kabullenmeme, direnme, reddetme, onu bastırma üzerine reaksiyon veriyorsun. Yani o reaksiyon o adama verilen reaksiyon değil, kendi içindeki duyguya verilen reaksiyondur. Yani öyle bir şey olduğunda odağını karşı adama değil de aslında kendi içine ver, o duyguna. Yani demek istediğim kendini o duygu, odağını o duyguya ver derken o duygu geldiğinde o duyguyu göreceksin, dinleyeceksin, hissedeceksin. Direkt reaksiyon göstermeyeceksin. Ve sonrasında ne olacak biliyor musun? Aslında o gizlenmiş olan, asıl içindeki o doğru, asıl özün bir anda ortaya çıkmaya başlayacak. O bilincin farkındalığıyla senin farkındalığın daha da çok artmaya başlayacak. Sen kafanda bir ampul yanar ki, yanar ya, aynı ampul yanar gibi. Hani bazen bir balon şişer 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 bir anda bırakırsın, uçar gider, görmeye başlarsın o balonu, onun gibi. Aslında olacak şudur. O olan olay sonucunda o duyguların ortaya çıkıyor, evet. Tamam, bu içindeki özün, bunu da anladık. Peki objektif olarak bakıp karşıdaki kişiye ne yapacağım? Aslında düşündüğün her şeyi yapabilirsin. Ya da normal hareket ettiğin, reaksiyon gösterdiğin tam tersi yönde reaksiyon gösterebilirsin. Yani birine sinirlenirken sinirlenmemeyi tercih edebilirsin. Normal geleneksel tepkini değiştirebilirsin. Yani aslında o duygular bakılması gereken yerlerdir. Çok güzel bir pratiktir. Hatta bunu böyle bir iki hafta, iki hafta minimum yapmak gerektir. Çok güzel bir tekniktir. Sürekli duygularını gözlemlersin. İçindeki hisleri gözlemlersin. Onları tanımaya çalışırsın. Genellikle duygulara baktığımızda onlar hakkında konuşmak istemeyiz. Genellikle duyguları etiketleştiririz, iyi kötü falan diye. Bazen sinir gelir, bazen kendine olurken, bazen biriyle konuşurken bir anda bazen gelebilir. Ama o gelince de onu da tanımamız lazım. Sinir de kötü değil ki. Demek ki bir sebebi var ki geliyor. Özellikle duygularıyla problemi olan insanların yanlarında bir tane notebook, kitap yazabilecekleri ya da herhangi bir şey bulundurmalarını istiyorum. Bir iki hafta boyunca her gün minimum on dakika, eğer çok meşgul bir hayatınız ya da şey sık bir hayatınız yoksa bir saat de olabilir. O kendi içindeki gelen hisleri, duyguları aynı bir sensörmüş gibi izle, yakala.
Gözlemle. O geldiğinde farkına var ve o duygularını yaz deftere. İki hafta boyunca onu yaz. Her gün en az on dakika, zamanın varsa bir saat. Ve iki haftanın sonunda bir iki haftada o duygularını işlemeye çalış. Kendini gözlemle, duyguları nasıl değişen var mı? Bazı duyguları karşı kendini kapatıyor musun ya da açıyor musun? Gözlemle. Özellikle bir kağıda tüm hislerini ve o hislerin karşılığında etiketleştirdiğin anlamları yaz. Mesela mutluluk hissi, sıkkınlık hissi, üzüntü hissi. Anlatabiliyor muyum? Yani şu an bulunduğun durumda o hisleri nasıl eşleşiyor? Bazen yeni bir hisler gelir. Oraya eklersin ve o gözlemleme sırasında o hislerine bakarsın, karşılaştırırsın. Direkt kağıda bakarsın, hazır hislerin listesi vardır. Kendini görürsün. Ve sonraki adımsa neden ben bu duyguları hissediyorum diye kendine soru sorma. Çünkü o gözlemlediğin sürede hangi duyguları daha çok hissettiğini kendini görebilirsin aslında. Ve sonra o duyguya geri döneceksin ve bakacaksın tam olarak bu duygu ne yaparken, ne düşünürken ya da ne olayı yaparken ortaya çıktı diyeceksin. Ya da o duygu ortaya çıktığında çevremde neler oluyor diye hatırlamaya çalışacaksın. Ve kağıda yazabilirsin. Şunlardan şunlardan dolayı böyle hissettim diye yazabilirsin. Bazen yazmak insanlara sinir verebilir ama yazmak yapabileceğin en büyük bilinçaltı programlamadır. Çünkü yazdığın şeyler sanki bilinçaltına programmış gibi kaydedilir. Gerçekmiş gibi. O kadar güçlüdür ki çoğu insan farkında değildir. Çünkü çoğu insan hayatında çoğu şey oluyor ama o kadar bilinçsiz ki farkında değil. Farkında olmadan çoğu insan robotik bir şekilde yaşıyor. Bilinçsiz bir şekilde yaşıyor. Çoğu şey bilinçaltında oluyor. Sen farkında olsan da olmasan da. İşte bu pratiği yapmak kendin hakkında, yani kendi kullanım kılavuzunu öğrenmiş olacaksın. Kendi bilinçaltını programlamaya başlayacaksın. Kendini öğrenmeye başlayacaksın. Bu pratikte kendi farkındalığın artacak. Öz farkındalığın. Bir de kendin haricinde insanlara biraz baktığında çoğumuz şunu biliyoruz. Çoğumuz şunu yapabiliyoruz. Duygularımızı geçersiz kılmaya çalışıyoruz. İnkar ediyoruz. Kaçmaya çalışıyoruz. Hatta başka dışarıdaki insanlarda da tekrar tekrar o duyguları geçersiz kılma eğilimlerinin olduğunu görüyoruz. Kendinizde de görüyorsunuz. Ama bu pratikle birlikte bir anda duracaksın. Evet, böyle hissetmemin nedeni bundan dolayıymış diyeceksin. Yani onlar bir anda yokluktan çıkmıyor. Her şeyin bir sebebi var. Örneğin bir anda biriyle konuşuyorsundur. Bir anda sinir geliyordur. Ama o karşındakinden dolayı değildir. Derinlerde başka bir sebebi vardır. İşte bundan sonraki en son seviyede şimdi bulunduğun durumla alakalı, asıl gerçekle alakalı sorgulama. Mesela benim bulunduğum durumda saygısızlık görülmeyi hiç sevmiyorum diyelim örneğin. Sonra bir bakarsın karşıdaki adam sana saygısızlık yaptığını düşünürsün ama bir bakarsın kendini sorgularsın. Geçmişine gidersin. Aslında geçmişinde, çocukluğunda sana o kadar çok saygısızlık yapılmış ki. Sana saygısızlık yapıldığın o düşüncelerin aklına gelir. Derinlere inersin ve ne kadar ironikmiş onu görürsün. Yani hayatın boyunca aslında saygısızlık gören sen o pratikle aslında başlangıç noktasına gider ve kendini iyileştirirsin. Aslında karşıda saygısızlık görmezsin. Sen sadece gördüğünde saygısızlık görüyorsundur. Yani kendini iyileştirme pratiği. Bu seni kendi özüne daha da çok yaklaştıracak. Kendi limitlerini göreceksin. Onları kaldıracaksın. Hatta bunun ötesinde neyi göreceğim biliyor musun? Ben gerçekten başkasına saygısızlık gördüm diye kendini sorgulayacağım. Yani aslında bu pratikle Sen ben algısından çıkacaksın. Empati yapmaya başlayacaksın. Yani ben algısından çıkıp nesnel bir şekilde, objektif bir şekilde kuş bakışı bak bakmaya başlayacaksın. Yani ben gerçekten saygısızlık mı gördüm yok ya da o bulunduğun durum hakkındaki gerçeklik neydi diye sorgulayacaksın. Belki de o kişinin yapabileceği bir şey yoktu. Gerçekten belki canı sıkkındı. Belki bana sana öyle şey, o şeyleri söyledi diyeceksin ama daha derinlerde gerçeği görmeye başlayacaksın. Yani bu keşfi yaparak aslında yapılması gerekeni yapacaksın. Alınması gerekeni alacaksın. Sadece tepki göstermek yerine. Yani o olan olayla ilgili düşüncelerini değiştirmeye başlayacaksın. Bu da senin aksiyonların değişmesine yarar sağlayacak. Daha önce aynı durumda küfür edip, örnek veriyorum, sert davranan sen öyle bir objektif noktadan bakmaya başlayacaksın ki karşıdaki kişiyle olan ilişkini değiştireceksin. Çünkü aslında karşıdaki kişiyle olan ilişkini kendinle olan ilişkini değiştirerek sağlıyorsun. Yani aslında senin için, aslında dışarıda gördüğün senin için yansıması. Normal aldığın aksiyonu artık almayacaksın. Çünkü artık karşı taraftan saygısızlık hissetmeyeceksin. Belki karşıdaki gene saygısızlık gibi konuşacak, davranmaya devam edecek ama sen onu hissetmeyeceksin. Onların ötesine geçeceksin. Sadece o kapıdan çıkıp gideceksin. O aksiyon alabileceğin, aksiyon almak yerine eskisi gibi başka yapabileceğin milyarlarca davranıştan başka birini seçeceksin. Yani buradaki asıl amaç nesnel, objektif bakış açısını görmek. Tekilliği, ben algısından çıkmayı gösteriyor. Objektif görebilmeyi. Zaten farkındalık da budur. Sadece farkına varırsın, farkında olursun. Bir şey yapmana gerek kalmaz. Zaten farkındalık da budur. Sadece farkında olursun. Genel olarak böyleydi. Bu pratiği kesinlikle deneyin. Hayatınızda çok büyük farkındalık yaratacaktır. Umarım bir farkındalık yaratabilmiş, kalplere değebilmişimdir. Güzel gönlünüze teşekkürler, sevgiler, saygılar.